Çağlar boyunca Doğu ile Batı arasında köprü olarak varlığını sürdüren Kadim Anadolu'nun ilk uygarlıkların doğup geliştiği bölümünde yer alır Gaziantep. Gaziantep, tarihte ilk uygarlıkların doğduğu Mezopotamya ve Akdeniz arasında tarihi İpek Yolu üzerinde kurulmuş, tarihin her döneminde insan topluluklarına yerleşme sahası olmuş, üretimden gelen gücüyle modern sanayi altyapısına kavuşmuştur. Sahip olduğu uygarlık mirasıyla göz kamaştıran kentin taşınmaz kültür varlıkları saymakla bitmez. Adeta bir tarih sahnesidir bu topraklar. Dülük Antik Kenti'nde bulunan yontma taş devrine ait bol miktardaki kesici, delici ve dövücü taş aletler Anadolu'nun en büyük Mitras Tapınağı, kaya mezarları bölgenin tarihine ışık tutmaktadır. Tunç Çağı'nın son evrelerinde Hitit dönemi de birlikte yaşamıştır bu topraklarda. Bir zamanlar şehir ve idare merkezi olan Tunç Çağı höyüklerinden Tilmen, Tilbaşar ve Zincirli Samal'da o dönem yaşantılarının izlerini, anıtsal yapılarını ve tapınaklarını görebilmekteyiz. Karkamış Antik Kenti, toprağın bağrında koruduğu gizemlerini bizlere fısıldamaya hazırlanırken, Nizip Belkıs Zeugma Antik Kenti, İslahiye Yesemek Açık Hava Müzesi ve Tilmen Höyük, Araban Anıt Mezarları ve Kalesi, Yavuzeli ise Rumkale ve Dolmen mezarlarıyla yörenin zengin tarihini yansıtır. Günümüz heykel sanatçılarına ilham veren, Yakın Doğu'nun en büyük taş ocağı ve heykel işleme atölyesi Yesemek Açık Hava Müzesi'nde heykellerin yapım ve işleme süreci aşamalarıyla yerinde izlenebilir.
Gaziantep Kalesi, bir sır gibi gizlediği gizemli tarihiyle sağlam surları, karanlık dehlizleri ve efsaneleriyle şehir merkezinde günümüze kadar ayakta kalabilmiştir. Rumkale Fırat Nehri kıyısında binlerce yıllık tarihi ihtişamıyla doğa ve insan harikası bir yerdir. Rumkale'de Roma döneminde Hazreti İsa'nın havarilerinden Yuanna'nın kayadan oyma odasında İncil nüshalarını çoğalttığı rivayet edilmektedir. Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerinden günümüze kadar ulaşan Belkıs Zeugma Antik Kenti, Fırat Nehri manzaralı yamaç villaları, eşsiz mozaikleri, freskleri, heykelleri ve sınır ticaretini belgeleyen mühür baskılarıyla yüzyıllar önce olduğu gibi günümüzde de hayranlık uyandırır. Fırat Nehri kıyısındaki korugan yapı ise antik kentin ihtişamına tanıklık eder. Dünyanın en büyük mozaik müzesi olan Zeugma Mozaik Müzesi'nde sergilenen Çingene Kızı, gözlerindeki hüzün ve bakışlarındaki gizemle eşsizdir. Savaş ve barışı bir arada temsil eden bronz Mars heykeliyle mozaikler, ziyaretçilerini bekleyen Belkıs Zeugma'dan çıkartılan sanat şaheserleridir. Kentin tarihi ve kültürel zenginliklerinin sergilenmesi amacıyla hizmete açılan tematik müzeler, geçmişin gizemini gözler önüne sererek eşsiz bir tarih turu sunar bizlere. Gaziantep tarihinin kronolojik sıralamasıyla anlatıldığı Arkeoloji Müzesi, kentin geleneksel yaşam tarzından izler sunan Hasan Süzer Etnografya Müzesi, Bayashan Kent Müzesi, Emine Göğüş Mutfak Müzesi, Medusa Cam Eserleri Müzesi ve Şahin Bey Milli Mücadele Müzesi ziyaretçilerini beklemektedir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizler ve Fransızlar tarafından işgal edilen Antep, akıllara durgunluk veren savunması ve eşsiz kahramanlığıyla bütün dünyada hayranlık uyandırmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Antep'e Gazilik unvanı verilmiştir ve yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde düşman işgalinden kurtulmuştur Gaziantep.
Evliya Çelebi'nin şehri ayın tabı cihan, yani dünyanın göz bebeği olarak bahsettiği Gaziantep'in tarihi kent dokusunu oluşturan bedestenler, ticaret kervanlarının konuk olduğu hanlar, yöreye özgü el sanatlarının yer aldığı Bakırcılar Çarşısı, temizliğin simgesi hamamlar, Selçuklu ve Osmanlı mimarisinden izler taşıyan camiler ve türbeler, Gaziantep'e özgü ve su mimarisinin eşsiz örneklerinden olan kasteller, dar sokaklar, kesme taş duvarlar ve kiremitli kırma çatılı tarihi Antep evleri şehirde hala yaşayan büyülü mekanlardır. Her mevsim yeşil ve serin olan Hızır Yaylası, Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi, sayısız gezi, mesire ve eğlence alanı, geniş parkları ve doğal güzellikleriyle Gaziantep adeta sizi doğayla bütünleştirmektedir. Geleneksel el sanatlarından kendine has işleme tekniğiyle bakırcılık, sadece Gaziantep'te icra edilen sedef kakmacılık, doğal malzemelerle en sağlıklı ayakkabıların üretildiği yemenicilik, genç kızların beceri ve el emeklerini yansıtan Antep işi nakış işlemeciliği ve göz alıcı kumaşların imal edildiği kutnu dokumacılığı şehirde halen yaşayan el sanatlarıdır. Tarihsel birikim ve coğrafi konumunun sağladığı ürün çeşitliliği, yöre insanının maharetiyle birleşmiş ve Antep mutfağı özgün yemekleriyle dünya çapında üne kavuşmuştur. Et, sebze ve meyvelerin farklı pişirme yöntemleri kullanılarak harmanlanması, kullanılan baharat ve çeşnilerin doğallığı, Antep yemeklerinin eşsiz lezzetinin kaynağı olmuştur. Tabiatın Gaziantep'e cömertçe sunduğu Antep fıstığı, rengi ve aromasıyla eşsiz lezzetlerin kaynağı olmuş, tatlıların sultanı olan Gaziantep baklavasıyla birlikte Gaziantep'i gastronomi turizminin başkenti yapmıştır. Gastronomi dalında UNESCO Yaratıcı Şehirler ağına giren Gaziantep, misafirlerine birbirinden leziz yemekleri ve tatlıları tatma fırsatı sunar.
UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesinde bulunan Zeugma Antik Kenti, Yesemek Açık Hava Müzesi ve Heykel Atölyesi, tarihi ve turistik birikimi modern turizm imkanlarıyla keşfedilmeyi bekleyen Gaziantep, bir turizm kenti olarak sizleri kucaklamaya hazır. Şimdi Gaziantep'e gitme zamanı.